Herkese merhabalar. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırımtürk'le beraberiz. Üstadım nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim Sami Bey, iyiyim. Siz nasılsınız? İyi görünüyorsunuz.
İyiyim diyeceğim ama yani iyiyiz ya. İyiyim diyelim, iyi olalım. Yani Türkiye başka gündemleri konuşuyor ama artık o başka gündemler, yani herkesin konuştuğu Sedat Peker'in kasetleri vesaire, verilen cevaplar artık Türkiye ekonomisine zarar vermeye başladı.
Aynen.
Bunu çok net bir şekilde söylüyorum ben bugün burada. Yani gündem değiştirmek için bu tarz işler yapılabilir ama maalesef bu işler Türkiye ekonomisine zarar veriyor arkadaşlar.
Doğru.
Bunu bir ekonomist olarak benim uyarmak görevim. Neyse bir an önce bitsin, neticelensin. Türkiye'nin asıl gündemi ekonomi. Ne dersiniz öncelikle?
Evet, doğru. Önce ekonomi çünkü. Bir süreden beri zaten Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesiyle beraber Merkez Bankası'nın o sağlanan güveni de bir zedelenme söz konusuydu. Bunun tekrar yerine konulabilmesi için ekonominin biraz daha iyimserlik kazanması gerekir. Ama geleceğe yönelik endişeler artarsa onun tesis edilmesi çok da kolay olmayabilir.
Şimdi siz geçtiğimiz haftalarda da söylemiştiniz üstadım, altındaki bu yükselişin olabileceğini, bunun sinyallerini vermiştiniz. Verdiğiniz sinyaller aynen bugün yaşıyoruz ve görüyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz altındaki bu yükselişi ve devam eder mi bu?
Şimdi bunu analiz edecek olursak başlangıçta bir kere pandemiyle beraber geçen sene yüklü miktarda likitte sunulmuştu piyasaya ve özellikle dünya piyasalarına ve bunun özellikle Amerika'da Biden hükümetinin de iş başına gelmesiyle bu likitte artışı bu senenin başından itibaren daha da arttı. Artmaya da devam ediyor. Dolayısıyla bu bir enflasyonist gelişme oluşturabilir beklentisi de vardı. Nitekim Amerika'dan son gelen ekonomik veriler de bir enflasyon beklentisi oluşturmuş durumda. Ama birinci çeyrekteki Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın ifadelerine bakarsak biz biraz işte ekonomide toparlanma olsun, bir enflasyonda biraz yükseliş olsun, biz bunu tolere edeceğiz, hemen birdenbire bir faiz artırımı yapmayacağız şeklinde ifadeleri de vardı. Ama piyasa oyuncuları bu faiz artırımının biraz daha öne çekilebilmesi için aksiyon almaya başladılar. Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerini hareketlendirerek oldukça yüksek seviyelere ulaşmasına ve bunu da Amerikan Merkez Bankası'na bir tehdit olarak kullanmak istediler. Fakat Amerikan Merkez Bankası Başkanı ve eyalet merkez bankalarının açıklamalarında aynı dik duruş devam etti. Böyle olunca bundan biraz vazgeçmek zorunda kaldılar.
Şimdilerde o Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri 2020'nin Kasım ayında 0.80-0.90 seviyelerinden ilk çeyrek itibariyle 1.77'ye kadar yükselmişti. Bugün ben ekranlara baktığımda 1.55 seviyesinde. Orada biraz daha sakin seyir var. Bunu da altın fiyatı üzerindeki baskısının azaldığını görüyoruz. Ama son dönemde gelen ekonomik veriler açısından bir enflasyon oluşturduğunu piyasalardaki bu likiditenin görüyoruz. Bunun bir diğer sebebi de özellikle Amerika'da, Çin'de ve İngiltere'de yoğun aşılanma ile beraber artık kısıtlanmaların kalktığı ve kalkmaya başladığı ve üretimin de başlamasıyla beraber 2020 yılında sanayide ve özellikle reel sektörde stokların azalmasıyla beraber yeni bir üretim dönemine giriliyor olması ve bu yeni üretim döneminde de endüstriyel metal fiyatlarının hızla talepten dolayı bir talep enflasyonu oluşturduğu ve bu talep enflasyonun maliyet enflasyonunun talep enflasyonuna dönüşeceği beklentisi de var şu anda. Bu talep maliyet enflasyonu özellikle işte bakır, demir, çinko, alüminyum gibi endüstriyel metal fiyatlarına baktığımız zaman hayli yüksek bir seviyede olduğunu görüyoruz. Bunun yanında bir de tedarikte bir sıkıntı var. Konteyner bulunamıyor, lojistikte aksamalar var. Dolayısıyla ürün temin etmede sıkıntılar olunca bu fiyatlar biraz da bundan dolayı yükseldi. Mesela bakır bazında ki söylersek bakır aslında bütün o endüstriyel metallerin babası olarak da geçer. Ve ben de çok yakından izliyorum bakır fiyatlarını. Geçen sene 6.000 dolardı tonu. Şimdi 10.000 dolara geçmiş durumda. 10.500 dolar. Bu neyi ifade ediyor? Geçen de bir elektrikçi bir tanıdığıma uğramıştım. Abi dedi, kablo fiyatları o kadar yükseldi ki nasıl biz bunu altından kalkacağız bilemiyorum dedi. Ben dedim ki bakır fiyatları çok yükseldi. Tabii ki bunun da mamul ürüne yansıması olacaktır. İşte bu bir noktada talep enflasyonunu da körükleyecek derecede olmasıyla beraber son dönemdeki biz bundan önceki yıllarda bunları çok yaşadık. Enflasyona karşı en iyi koruma aracı altın. Altının güvenli liman özelliği tekrar bu ikinci çeyreğin başında gündeme gelmeye başladı ve bu nedenle de işte özellikle şu notuma bakayım. Mesela 30 Mart'ta 1678 dolar olan onsu 1678 dolar olan altının bugün 1912 dolara kadar yükseldiğini görüyoruz. Ha, bu yükseliş geçen seneki seviyenin hala altında ama birinci çeyreğe baktığımız zaman 1650 dolara kadar gerileyen ve 1855-1875 dolar on seviyelerinden ki Ocak ayında o seviyelerde oradan gerileyen bir altının tekrar bu kayıplarını yerine koyduğunu görüyoruz.
Ve özellikle de faiz artırımları kısa zamanda başlamayacağı için şu anda reel getiri olarak altının faize karşı reel getirisinin daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bu nedenle altın talep ediliyor dünyada. Fonlar her ne kadar uzun vadeli ellerinde altın olsa bile kısa vadede de özellikle de tabii hem likiditenin artmış olması hem de bundan önceki ayda, yani çeyrekte kripto paralara olan ilginin çok fazla olması, bu sosyal medya fenomenlerinin bu şekildeki hareketleriyle beraber o noktada bir spekülasyonun da olduğunu biliyoruz. İşte Bitcoin konusunda konuşacak olursak 60 bin dolarlara bir anda 50 binden 60 bin dolara, işte 100 bin dolar olacak filan gibi ifadeler kullanılırken paraların çoğu da o taraflarda konuşlanmıştı. Şimdi orada özellikle gelişmiş ülke ve gelişmekte olan ülke merkez bankalarının bu kripto paralar konusunda yeni regülasyonlar, yeni yasaklamalar, yeni uygulamada bazı kısıtlamaların getirilmesiyle beraber ve bizde de yaşandığı gibi diğer ülkelerde de bu konuda bazı olumsuzlukların yaşanmış olması kripto paralara olan güvenin hayli sarsıldığını görüyoruz. Bu noktada da tabii oradan çıkan paranın altına yönelmiş olması da altının yükselmesinde gerekli, geçerli olan gerekçelerden birisi. Yani üç noktada altını yükselten gerekçeler var. Bir, yüksek likitte; iki, enflasyon beklentisi; üç, kripto paralara olan güvenin azalmasından kaynaklanan bir talep oluşmasından kaynaklandı altın fiyatı. Ama şunu da görüyorum Sami Bey, özellikle geçtiğimiz dönemde böyle çok hızlı bir şekilde yükselişler bizi korkutur. Bütün yatırım araçlarında aynı şekilde geçtiğimiz yıl öyle olmuştu. Çok hızlı bir yükseliş olmuştu. Hatta fiyatlara yetişemeyecek bir konuma gelmiştik hem içeride hem dışarıda. Ama bu seferki yükselişin daha hazmeden bir seviyeyle yükselmeye başladığını görüyoruz. Örneğin seans içinde düzeltmeler oluyor. Bugün mesela 1912 dolarlara kadar yükseldikten sonra akşam saatlerinde 1903 dolarlara kadar geriledik. Yani burada tekrar bir düzeltme ve yeni gelecek alımlarla bu sefer 1912 geçilip belki 1915 dolar ons seviyelerine geleceğiz. Dolayısıyla bu istikrarlı bir yükseliş hızlı bir düşüşü önünü kesiyordu diyebilirim.
Peki mesela geçtiğimiz sene hatırlıyorum ben yaz aylarında böyle inanılmaz bir yükseliş oldu ve o yükselirken alan yatırımcılar sonraki düşüşte ciddi de bir hani beklemenin bir maliyeti var. Şimdi mesela gene yükseliş trendindeyken herkesi sorduğu, yani acaba alsak mı bu yine yukarılara doğru çıkar mı? Yoksa biraz daha inmesini mi, nefes almasını mı bekleyelim? Sanki geçen sene altına yatırım yapanlar biraz arada kar realizasyonu yapıyorlar gibi geliyor bana. Nasıl okuyorsunuz onu?
Şimdi geçen seneki yükselişin gerekçesi, evet, yüksek likitte vardı ama Amerika'da bir seçim yapılacaktı. Bu seçimde acaba Trump mı kazanacak, Biden mı kazanacak, o netlik yoktu. Biden kazanırsa işte yeşil enerjiye yatırım yapacak, daha yüksek likitte olacak gibi beklenti vardı. Ama Trump gelirse o zaman da biliyorsunuz işte teşvikleri, hatta yardımları kısıtlamıştı, hatta engellemişti. Bu gerekçeler biraz da pandeminin önlenemez bir şekilde, hala aşısı da bulunmamıştı o dönemde hatırlayacağınız gibi. Bunun ekonomiye olumsuz yansımalarının getirdiği tedirginlikle altına bir yönelme söz konusuydu.
Altın çok yükseldi.
Ama ne zaman ki Kasım ayında aşı bulunduktan sonra bir anda biliyorsunuz önce Rusya'dan bu açıklama geldi ve fiyatlar bir geriledi. Sonra o kabul edilmedi. Tekrar biraz yükseldi Ekim ayında. Ama sonra gerçekten aşının işte kabul görmesiyle beraber özellikle pandeminin oluşturduğu olumsuzluğu bir miktar törpülemiş oldu ve bu noktada gerilemeye başladı. Tabii biz o zaman da sizlerle yaptığımız yorumlarda altını kısa vadede düşünmeyin. 3-5 ay sonra satacaksanız bu sizin için sürpriz bir getiri olabilir veya zarar olabilir. Onun için sabır gerekiyor. Biraz daha bunu orta ve uzun vadeli düşünmek gerekir diye altını çizmiştik. Nitekim o şekilde düşünenler o 2021'in ilk çeyreğindeki sert düşüşler sırasında onlar çok fazla hayıflanmadı. Ama kısa vade almış olanlar biraz telaşlandı. Fakat onlar da eğer nakit ihtiyacı hemen varsa zararına da olsa bozdurmak zorunda kaldılar. Bazıları da işte özellikle Naci Ağbal döneminde %19'lara kadar yükselen TL faizinin ki bankalarda %20, %22'lerde hala o seviyede. Ya altın fiyatı düştü artık ben onu faiz getirisinden karşılayayım veyahut da kapatayım o zararımı diye bir miktar altın satıp faize gittiler. Ama o düşük fiyattan satanlar maalesef faizdeki o yükselişten de çok fazla istifade edemeyecekler gibi görünüyor. Çünkü işte nihayet ons bazında %14'lük bir yükseliş var 2 ay içinde. TL bazında da baktığınız zaman %28'lik bir yükseliş var. Şimdi bir senede %10, %20, %22 alacaksınız ama burada 2 ayda %28 almış oluyorsunuz TL bazında. O bakımdan orta ve uzun vadeli düşünenler hala şu anda çok zararda değiller. Hatta bu senenin başında almış olanlar, örneğin 400 liradan, ki o zaman 400 liraya altın alınır diye de önermiştim ben şahsen.
Evet.
Ve oradan alanlar 420 liradan, çok yatay bir seyir kaldı biliyorsunuz 420 lirada. Oralardan alanlar şu anda kâra geçmiş durumdalar.
O bakımdan altın orta ve uzun vadeli düşünülmeli yatırımlarda ve ama tamamını paranın altına yatırmak, gümüşe yatırmak yerine bence %30, %40 altında olmalı. Belki %10, %5 gümüşte de olabilir. O gümüşü ayrıca değerlendireceğiz biraz sonra.
Şimdi zaten üstadım galiba geçen sene bu belirsizliklerden dolayı yükselen altın bu senede diğer yatırım araçlarının düşük performansı ve kötü gidişinden dolayı yine güvenli liman haline geldi.
Dolayısıyla
Yani dolardaki belirsizlik, işte borsanın dip dibe gitmesi, işte diğer yatırım kripto dünyasında yaşanan bu olumsuzluklar, gene diyor ki vatandaş yine ne olursa olsun herhalde en güvenli liman altın demeye devam ediyor. Bu belki altını bu defa bu yükselmesine sebep olmuş olabilir diye düşünüyorum.
evet, eğer Sami Bey, Naci Ağbal dönemi devam ediyor olsaydı belki biz bugün 514-517 liraya kadar yükselmiş olan altını, dışarıda altın yükselse de burada çok fazla bunu hissedemeyecektik. Çünkü o dönemde biliyorsunuz 6.85 lira, 7 lira kadar gerileyen bir dolar TL fiyatı vardı.
Evet.
Belki Haziran ayında bir faiz indirimine geçilebilir deniliyordu. Bazı ekonomistler de Ekim ayında, Eylül ayında ancak faiz indiriminin daha doğru olacağını söylüyordu. Eğer Naci Ağbal dönemi devam etseydi biz şu anda bu yükselişte altını belki 450 lirada falan görecektik. Yani o onstaki yükselişin dolar TL'nin 7-7.50 aralığında seyretmesi durumunda. Ama şimdi o dönem geride kalınca Merkez Bankası'ndan özellikle dövizde fiyat istikrarını sağlayıcı bir eğilim görülmeyince fiyatların işte 8.45'ler, 8.39'lar gibi dolar TL'de bir seviye oluşmaya başlayınca biz altını TL bazında yükselişini biraz da bundan fark ediyoruz. Şimdi bir şey daha değineyim. Önümüzdeki dönemde işte her ne kadar Amerikan Merkez Bankası Başkanı biz 1,5 sene sonra faiz artıracağız. Çünkü enflasyonu da biraz daha tolere edebiliriz. Öyle olsun, biraz piyasalar canlansın, işte üretim başlasın filan, işsizliği önleyelim gibi beklentilerle, bunlar da çok doğal bir beklenti tabii ki, haklı bu yönde. Ama bu enflasyondaki sınırlı yükselişin biraz daha hız kazanması halinde hem işte maliyet enflasyonu hem de Amerika'da herkesin cebine 1400 dolar çek şeklinde harcama için verilen bu paranın harcamaya dönmesi veya borçların ödenmesiyle birlikte enflasyondaki o yükselişin biraz daha öne çekilen bir faiz artırımı şeklinde zuhur ederse önümüzdeki aylar itibariyle, o zaman bir faiz artırımını daha erken alındığında faizin getirisi, reel getirisi altının reel getirisinin önüne geçerse altın fiyatındaki yükselişin biraz hız kesme olasılığı da var. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Yani şimdi yeniden altın alacak olanların bir kere bunu da düşünmeleri gerekir diye düşünüyorum. Orada da yine
Üstadım ben zaten bunu yani 2020'nin Ekim'inden beri söylüyorum. Yani Pro kanalı satın aldığımdan beri diyorum ki FED Başkanı faiz artırmayacağını söyler ama hep FED başkanların bu söylemlerin arkasında belli bir süre sonra artırdığını görürüz.
evet.
Hani şartlar mı öyle, bir tesadüf müdür, tevafuk mudur bilmiyorum ama yine de bu senenin sonuna doğru sanki dolar ana vatanına dönecek gibi bir his var içimde.
Evet.
Ve yani hislerle hareket etmiyorum. Bugüne kadar hep öyle olmuş arkadaşlar. Çünkü Amerika kendi içinde dolara ihtiyacı var.
Evet, tabii.
Basmayacağına göre dünyadaki parayı toplayacak. Bunun için de faiz silahını yarım puan bile kullansa ya da bunu ifade etse bile, bakın öyle bir Merkez Bankası var ki karşımızda sevgili dostlar. Yani ben artıracağım, artırmadan artırma ihtimalini bile olduğunu ifade etse bile bu bile paranın ana vatanına gitmesine sebep olur. Bu ne zaman? Bu zaman ne olur? İşte Türkiye gibi kırılgan ekonomilerde o zaman işte doların iki çift hanelilere çıkması, eğer biz hem insanımızı hem de ekonomimizi aşılamazsak o zaman gel 10 lirayı 11 lirayı konuş benimle derim.
Evet. Şimdi bunun öncesinde şu anda bile konuşulan şeylerden, konulardan birisi de evet, Amerikan Merkez Bankası 2013'te de böyle yaptı. Faiz artırmadan önce sözlü ifadelerle faiz artıracağını ifade etti ve faiz artırdığı zaman da ya biz daha önceden zaten söylemiştik, yani bir sürpriz yapmadık şeklinde ifadeler kullandı. Şu anda da aynı şeyler yaşanabilir. Şu anda konuşulan tapering denilen aylık işte tahvil geri alımlarındaki miktarı azaltmasıyla beraber, azaltmaya başlamasıyla beraber bu bir faiz artırım sinyali olarak algılanacaktır piyasada. Piyasa biraz da buna bakıyor. Şimdilik tabii dolar dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında oldukça düşük. Bu düşük olması Amerikan ekonomisini iyileştirecek veya da Amerikan ekonomisini destekleyecek bir gelişme. Ama bunun böyle sürdürülmesi mümkün değil. Çünkü bu kez Avrupa bundan olumsuz etkileniyor. Avrupa da kendi para biriminin güçlü olmasını istemiyor. O da ona göre bir tedbir alacak. Belki çok miktarda tekrar tahvil geri alımlarında artırım yapacak veya piyasaya likitte sunacak. Bu likitte sunmasıyla beraber en azından euro karşısında doların zayıf seyretmesi halinde bu paritenin bize yansıması itibariyle bu sefer şu anda 8.45'lerde olan doların 1.22.10, 1.22.20 seviyelerindeki o seviyeyi 1.20'lere, 1.19.5'lara çektiğini düşündüğümüzde burada 8.50 geçilip 8.70'e de kısa zamanda görülebilir.
Ki bu noktada altına baktığımız zaman altının onsu işte ya çok yükseldi, 1915 dolarları geldi, buradan bir düzeltme olur. Çünkü piyasada bunlar da konuşuluyor. Ve 1890'a 1892'ye gerilerse o zaman altın içeride de geriler fikrine ben katılmıyorum. Çünkü o noktada dolar TL çarpanının 8.45 değil 8.70'te çarpılması gerekiyor. O zaman şu anda 515-517 TL olan altının ons fiyatının gerilemesi halinde ancak 500 liraya gerilebilir. Yani ben daha aşağısını bekliyorum. Belki hani diyelim 490 liraya gerilebilir. Dolayısıyla altın fiyatı yükseldi, ben buradan satayım da biraz kar edeyim, işte geçen sene almıştık veya belki hani bu sene almış olanlar bunu düşünebilir. Çünkü 420 liradan almış. Onun için doğru. Ama yaz aylarında 485, hatta Eylül ayında 485 liradan almış olanlar için çok fazla bir kar şansı yok diyebilirim ben. Çünkü bu dolar TL'deki biraz önce bahsettiğim gerekçeler nedeniyle. O bakımdan bundan böyle 500-490 gerilemelerde görebileceğimiz bir seviye. Yükselişlerde de ilk etapta 520, sonra da 530 TL seviyelerini görebiliriz. Bu tabii bu yorum bir ay, bir buçuk ay, 2 aylık bir yorum. Ondan sonra özellikle Eylül-Ekim ayına geldiğimiz zaman da bu sefer altının onsundaki bu yükseliş biraz daha önü açılacak gibi de görünüyor. Bu da işte yine ekonomilerdeki canlanmayla beraber enflasyon beklentisinin biraz daha güçlenmesiyle olacak gibi görünüyor Sami Bey.
Evet, sevgili Mehmet Ali Yıldırımtürk ağabeyimize çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten hem verdiğiniz destek hem güzel yorumlar. Akıl terinize sağlık diyoruz. Kapalı çarşının da nabzını aslında sizler tutmaya devam edelim istiyoruz.
Ben teşekkür ederim Sami Bey. Şunu da ifade edeyim. Kapalı çarşı deyince aklıma geldi. Geçen seneki yükselişte çok müthiş bir talep vardı. 26 milyar dolarlık bir altın ithalatı yaptık biliyorsunuz. Ve Mayıs ayında %1 oranında vergi getirilmesi bankalardan alınan altın için bütün vatandaşı serbest piyasaya yönlendirdi ve bu belirsizlik nedeniyle de paradan uzaklaşıp altına dönülmüştü. Ama bu sefer altın fiyatı 500 lira, 515 lira olmasına rağmen aman altın işte 530'a, 540'a, belki 600'e yükselir, gideyim altın alayım diyenler yok Sami Bey. Tamamıyla satıcılar var ama bu satıcılar kar amaçlı satış değil, daha ziyade işte araba alacak, ev alacak veya bir değişiklik yapacak, bir de nakit ihtiyacı için yapılan satışlar.
İhtiyaç.
Dolayısıyla şu anda bankalar arası piyasanın biraz daha aşağısından işlem görüyor. Dış piyasa fiyatının daha önce 200 dolarda, mesela Ocak ayında sorsaydınız veya sorduğunuzda söylemiştim, 200 dolar daha kilogram bazında yüksekten işlem görüyordu. Şimdi başa baş, hatta biraz daha aşağıdan işlem görüyor kilogram dolar bazında. Diğer taraftan İnsanlar dolarını bozmak istemiyor ki dolar mevduatta çok var biliyorsun, tevdiat. Ondan çıkmak istemiyor. %20'lerde olan faizden de çıkmak istemiyor. En iyisi diyor yani altını belki yerine tekrar koyabilirim. 500'e gelmiş, hadi buradan satalım da ihtiyacımızı böyle görelim diyor. Ve dolayısıyla bizim alış tarafında şu anda, yani müşteri bizim satışımızda neredeyse sıfıra yakın bir işlem durumu varken alış tarafında biraz daha fazla bir alış tarafı olduğunu görüyoruz. Bu arada özellikle darphanenin ürettiği basılı altınlara da ilginin oldukça az olduğunu görüyoruz. Hatta darphane maliyetinin altında piyasada bu altınları biz satmaya başladık. Çünkü arz cephesi oldukça geniş, talep cephesi de oldukça dar. Böyle bir görüntü de piyasada var.
Az. Böylelikle kapalı çarşının da nabzını almış olduk. Bugünkü nabzını.
Evet.
Üstadım çok teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam geçirmenizi, hafta sonu geçirmenizi de diliyorum.
Ben teşekkür ederim Sami Bey.
Hafta sonunda da şurada zaten 2 gün kaldı.
Sağ olun. Evet.
Arkadaşlar sizler de abone olursanız çok mutlu oluruz. Parmaklar çalışsın lütfen. Abone olalım, beğenelim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum. Başarılar. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun, sağ olun.